Samet Bey'e dönmek istiyorum. Haftalık teknoloji gündeminin devamı için. Samet Bey, buyurun, söz sizde.
Teşekkür ederim Şenol Bey. Şimdi sıradaki haberimiz yerli helikopter Gökbey 40 dakika süren başarılı bir test sürüşü gerçekleştirildi bu hafta içerisinde. Şimdi biliyoruz ki TUSAŞ tarafından gerçekleştirilmekte olan yerli helikopter projemiz var. Bununla ilgili bu hafta gerçekten güzel haberler gelmeye de başladı TUSAŞ tarafından yapılan açıklamalarla birlikte de. Bu helikopterin 3. prototipi ortaya çıkarılmıştı. Bu da yaklaşık 40 dakika süren bir başarılı uçuş gerçekleştirdi bu hafta içerisinde. Bu uçuşla ilgili detaylar da hatta Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Başkanı İsmail Demir tarafından kendi sosyal medya hesapları üzerinden de duyurulmuş durumda. Videolarıyla birlikte de hatta paylaşmış durumda. Merak eden izleyicilerimiz yerli helikopterle ilgili gelişmeleri İsmail Başkan'ın sosyal medya hesaplarından da görebilirler veyahut da başka haber kaynaklarından da. TUSAŞ tarafından üstlenilen Gökbey projesi bir süredir sağlam adımlarla gerçekten devam ediyor. Genel kullanım amacıyla üretilmek istenilen helikopter Türkiye'nin coğrafi koşullarına uygun olarak şu an tasarlanmış durumda olduğu bilgisi paylaşıldı. 2013 yılında bu projeye aslında start verilmişti, başlangıcı yapılmıştı. Proje kapsamında ilk uçuşunu da hatırlayacağımız üzere daha önce paylaşmıştık. 2018 senesinde bu helikopter gerçekleştirmişti. Fakat bunlar faz faz gidiyordu. Şu an neredeyse birçok aşamasının tamamlandığını görmüş olduğumuz yerli helikopterimiz Gökbey 40 dakikalık bir başarılı uçuş gerçekleştirmiştir. Bu da gerçekten yine savunma sanayi noktasında yerli ve milli imkanlarla gerçekleştirmiş olduğumuz güzel bir projenin bilgisini de buradan paylaşmak istedim. Sıradaki haberimiz benim bir süredir özellikle takip ettiğim, bunun ne noktaya gideceğini çok merakla beklediğim bir haberdi. Uçan arabalara adım adım gidiyoruz. Gerçekten AirCar adında 35 dakikalık bir test uçuşunu başarıyla tamamladı. AirCar adında bir uçan araba. Gerçekten çok ütopik geliyordu. Daha önceki paylaşmış olduğumuz haberlerde de hep bilim kurgu filmlerinde görmeye alışmış olduğumuz şekilde diye bahsettiğimiz sahneler şu an yakın bir süre sonra neredeyse hayatımıza girecek kadar geliştirilmiş durumda olduğunu söyleyebilirim. Birkaç yıldır geliştirilmekte olan uçan araba 35 dakika süren bir test uçuşu gerçekleştirdi. Bu uçuşta aslında Slovakya'nın Nitra kentinde başlayıp ve ülkenin başkenti Bratislava'da sona eren bir uçuş gerçekleştirdi. Projenin mucidi Profesör Stephen Klein bu noktayla, bu uçuşla ilgili bir açıklamada da bulundu. Gerçekten hem şirketleri için hem de kendisi için kusursuz, problemsiz bir uçuş olduğu bilgisini paylaştı. Ben biraz da bu uçan arabayla ilgili detay bilgi vermek istiyorum. Şehir içinde bir şeride sığacak genişlikte olan genişlikte bir araçtan bahsediyoruz. Yani normal bir otomobil boyutunda, uçak moduna alındığında ise kanatlanan Kanatlarını açan bir araç gibi hayal edebilirsiniz. Zaten internet üzerinde de resimlerini izleyicilerimiz de yazdığında göreceklerdir. Yalnızca 2 dakika 15 saniye gibi kısa bir sürede normal uçuşa hazır bir hale gelebiliyor. Kanatlarını açıp uçuşa hazır bir hale gelebiliyor. Kalkış ve iniş için çok uzun olmayan bir pist kendisi için yeterli oluyor. 2500 metre yükseklikte 1000 kilometre civarında uçabilen aracımız yaklaşık 200 kilogram civarında da bir ağırlık taşıyabiliyor şu an için. Kendisinin dışında tabii ki bu. 170 kilometre bölü saat hıza kadar da havada ulaşabildiği görüldü son yaptığı test uçuşuyla birlikte. Gerçekten bu da benim bu hafta özellikle yer vermek istediğim, çünkü hani teknoloji nereye gidecek diye görüşüyoruz, konuşuyoruz, sürekli bunlarla ilgili haberler vermeye çalışıyoruz. Teknoloji bundan 10 sene sonra, 5 sene sonra işte çok farklı yerlere gideceğini bu haberlerle de görüyoruz Şenol Bey. Diğer bir haberimiz tık şampiyonları olarak adlandırıyoruz. Biz aslında bu mouse'un tıklanmasından geliyor. 2021 yılında en çok ziyaret edilen siteler belli oldu. Bunlar aslında çok çarpıcı siteler değil. Her gün hepimizin ziyaret ettiği, daha yeni de hatta bahsetmiş olduğumuz sosyal medyalar birçoğunu oluşturmakta. Çok kısa bundan da bahsetmek istiyorum. Pandemi nedeniyle insanların biliyorsunuz evlerinden pek çıkmadığı dönemde internet kullanımımız bir hayli artmış durumda. İnternet kullanımı ile birlikte hem mobil cihaz kullanımı hem de bununla ilgili kullandığımız uygulamalar da bir hayli artmış durumda. 2021 yılı içerisinde de yapılan araştırma ve gelen istatistikler sonucunda bir sıralama oluşturulmuş. En çok 2021 yılında en çok trafik alan siteler. Çünkü artık biliyoruz ki internet çağında yaşadığımız için en değerli şirketler listesine baktığımızda pek çok teknoloji firmasının da bu listelerde yer aldığını görüyoruz. İnternet nimetlerinden en iyi şekilde de tüm firmalar yararlanmaya çalışıyor. Bu nokta haliyle durum böyle olunca da gerçekten çok fazla trafik alma, ziyaret edilme en büyük firmaların bile en gözde noktalarından biri haline gelmiş durumdadır. Burada da aslında çok fazla şaşırmayacağımız üzere yine Google, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram gibi firmalar ilk 5'i doldurmuş durumda. Sadece burada ben şeyden bahsetmek istiyorum. Rakamlar gerçekten çok yüksek seviyede. Birinci sırada yer alan firmalarımızdan işte aylık 90.6 milyar ziyaretçi alıyor. İkinci sırada yer alan firmamız neredeyse 35-36 milyar ziyaretçi alıyor. Bunlar aylık bazda ziyaretçiler. Gerçekten bu rakam bazında düşündüğümüzde internet kullanımının ne kadar arttığını ve ne kadar ciddi bir sayıdan bahsettiğimizde gözler önüne serebiliyoruz. Ben son haberimize geçmek istiyorum.
İnsanlar mobil uygulamalara bu sene içerisinde çok fazla para harcadığını görüyoruz. Mobil uygulama sektörü biliyoruz ki daha önce bahsettiğim gibi pandeminin de etkisiyle bir hayli artmış durumda mobil uygulamaların kullanılması. Bununla birlikte de mobil uygulama sektörü de büyümeye ve gelişmeye de devam ediyor. Tüketiciler bu sektörde harcadıkları paranın giderek artması da gerçekten en ilginç ve çarpıcı noktalardan biri haline gelmeye başladı. 2021 yılının ilk yarısında yapılan araştırma neticesinde yaklaşık olarak 65 milyar dolar, yani 64.9 milyar dolar, yaklaşık 65 milyar dolar gibi büyük bir rakamın son kullanıcının harcaması aslında en büyük ve en çarpıcı olan noktalardan birisi. Son kullanıcıların 65 milyar dolar civarında mobil uygulamalara bir yatırım yaptığını, yani bir satın alma gerçekleştirdiğini, bunun da büyük bir çoğunluğunun oyun sektöründe olduğu bilinmektedir. Ve son olarak da uygulama indirirken güvenliğin pek de düşünülmediğini gösteren bir araştırma bu hafta içerisinde gözler önüne serildi. Bunu gerçekten siber güvenlik açısından da izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Çeşitli ülkelerde kullanıcıları kapsayan mobil uygulamalar araştırması gerçekleştiriliyor. Bu araştırma neticesinde kullanıcıların mobil uygulamanın güvenilirliğini mi yoksa işlevselliğini mi ön planda tuttuğu noktasında bir araştırma yapıldığı bilgisi geldi. Bu araştırmaya göre de kullanıcıların yalnızca %43'ü uygulamayı akıllı telefonuna yüklerken güvenliği ön planda tuttuğu bilgisini paylaşmış. Yine kullanıcıların %7'si bu konuyla ilgili hiçbir fikrinin olmadığı, %14'ü ise akıllı telefon kullanmasına rağmen herhangi bir uygulamayı kesinlikle storelardan indirmediği bilgisini paylaşmış. Bu da gerçekten çok büyük ve çok ciddi bir rakam. Mobil cihaz kullanan kişi sayısına baktığımızda %14 gibi bir rakamın mobil uygulama akıllı telefon kullanmasına rağmen indirmemesi de gerçekten çarpıcı bir rakam. %36'sı da güvenliği geri planda tutarak bir uygulamanın kullanımının kolay olup olmadığını, yani tamamen işlevselliği göz önünde bulundurarak bir indirme yaptığını söyledi. Araştırmanın çok kısa detayına girmek istiyorum. Yaş gruplarına göre...
Birkaç cümleyle toparlayabilirsek Samet Bey, zaman açısından.
Tamam. Kategorize edildiğinde de en çok aslında 45 ve 54, yani orta yaştaki kişilerin genellikle güvenliği ön planda tutarak bir indirme yaptığını, gençlerin yani 18-34 yaş arasındaki kişilerin ise tamamen güvenliği ikinci planda tutarak uygulamanın işlevselliğini ön planda tuttuklarını ve bu noktada bir uygulama indirdiğini görüyoruz. Ülke bazına baktığımızda da uygulama güvenliğine en az önem veren ülke İsveç, en fazla önem veren ülke ise Endonezya olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu haftaki teknoloji gelişmelerimiz bu şekilde Şenol Bey.
Çok teşekkürler Samet Bey. Şimdi akşamleyin LinkedIn'de bir anket düzenlemiştim. Onun da sonucunu söylemeden geçemeyeceğim.
Sizce Türkiye 2030 yılına kadar uzaya çıkacak mı diye sordum. Cevaplar evet ya da hayır şeklinde. Gelen oyların %19'u evet, %81'i hayır ve birçok da yorum geldi. Destekleyen yorum da geldi çıkacağı noktasında. Ya hayır, yani bu iş ekonomik tarafları da var diyen yorumlar da geldi. Bu tabii ki bunun yorum yapan kişiler ya da oy kullanan kişiler birçoğu aslında işte şirketlerde beyaz yakalı olarak çalışanlar, üst düzey olan insanlar, şirket sahipleri var, üst düzey yöneticiler var. Aslında bunun üzerinde düşünmesi gerekiyor. Yani burada devlet kurumlarının da, uzay ajansımızın da, belki televizyonlarda işte akşamları sadece siyaset programları olacağına işte teknolojiyle ilgili programlar ya da işte uzayı konuşacağımız ya da akademik konuları konuşacağımız daha bilgi içerikli, daha fazla bilgiyi verebilecek insanlar, yapılan çalışmaları düzgün bir biçimde anlatabilecek insanlar olsa belki bunlar değişebilir, belki değişmeyebilir. Bu benim tabii ki şahsi olarak yorumum. Dolayısıyla bunu da özellikle paylaşmak istedim.